Çarmıhta kimi ve ararlar yine zindandaki dünyalarını. Evler yıkılır, köyler olur hak ile yeksan, viran yeri birkaç yıla varmaz onarırlar. Yalnız şu gönül mülkü harap olmaya görsün. Tamire yetişmez onu dünyada asırlar. Evet, idam sehpasındaki son sözü devletime ve milletime ebedi saadetler dilerim olan rahmetli Menderes'in aziz hatırasına sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur. İdama götürülürken önce, burası da çok önemli, abdestimi alıp iki rekat namaz kılıp ardından altındaki sandalyeyi kendisi iterek düşüren ve celladına da sen çekil, o sandalyeyi ben iterim diyen Fatin Rüştü Zorlu'nun hatırasına sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur. Kişilik bu, kimlik bu, şahsiyet bu, mesele bu. Başarılı bir Maliye Bakanı olduğu halde sırf geçmişte darbecilere istedikleri imtiyazları sağlamadığı için kendisine kin beslenen Hasan Polatkan'ın hatırasına sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur. Onları deviren yargılı hayatlarını milletin nefret dolu bakışları altında sürdürmek zorunda kaldılar. Ne kadar bu cinayete ortak olanlardan bazıları